Merhaba arkadaşlar, bu videoda nasıl süper güç oluruz onu anlatacağım. Merak etmeyin, sermaye sıfır. İlk önce ülkedeki bilim adamlar, pardon, bilim insanlarını toplayıp bir aşı üretiyoruz. Bu aşı kime girerse onu Türk yapıyor. Bu aşıyı kime sokacağız? Hayır, tahmin ettiğiniz gibi değil, sakin olun anlatıyorum. Birkaç kişi Suriyeli taklidi yapacak, eyvah eyvah deyip nargile kafelerinde zevkten dört köşe olacağız. Böylece beleşe Yunanistan'a gideceğiz. Yunanistan'da da sakat taklidi yapacağız ve tedavi için Almanya'ya gönderileceğiz. Almanya'da sokaklara çıkıp Amerika sizi ezecek lan deyip birkaç kişilik protesto çıkaracağız ve polisler bizi tutuklayıp mahkemeye verecek. İngilizcesi olan bir arkadaş mahkemede bağırıp çağırıp hakkını savunacak. Onun bağırıp çağırmasıyla tüm kameralar bizi çekecek ve televizyona çıkacağız. Bu olay yayılacak ve Amerika'da bu olayı görecek, kendi vatandaşını korumak için dava başlatacak ve kazanacak. Böylece Amerika'ya bedavadan gideceğiz. Not: bunları yaşamak istemeyenler viski parasını kıssın ve direkt uçak bileti alsın, fakirliğin gözü kör olsun amına koyayım. Evet, şimdi Amerika'dayız, asıl olay şimdi başlıyor. İlk önce Süpermen'in evini buluyoruz ve Türkiye'de yaptığımız aşıyı buna sokuyoruz. Kadromuza Süpermen eklendi, İkinci olarak Batman'i ekliyoruz, sonra Thor, Spider-Man falan derken hepsini toplayıp onların parasıyla Türkiye'ye geliyoruz. Süper kahramanlarımız hazır, onların gücünü öldükten sonra gitmemesi için annemizden aldığımız bir saklama kabına koyacağız. Bunun için 3 kişi el ele tutuşuyoruz ve S, L, N, Selena Selena diyoruz. Hassiktir, Selena Gomez geldi, geri al. Baştan yapıyoruz ve asıl süper hiper mega kahramanımız Selena geliyor. Selena diğer kahramanların gücünü alıp kaplara dağıtıyor. Bir şey eksik gibi. Tamam buldum. Bir portal yapıp Keloğlan dünyasına gidiyoruz. Bilgecan dede ve cadıyı alıp kaçırıyoruz. Artık bilge bir dedemiz ve ninemiz var. Bu mükemmel kadroyla tüm Afrika'yı bile süper güç yapabiliriz. Ama gerek yok. Türkiye ve Azerbaycan dünyaya bedel.
Çırpınırdım dara dara dəniz, baxıb Türkün bayrağına.